Merhaba arkadaşlar. Bugün size okuduğum bir kitabı anlatacağım. Başlığı Boyalı Çakal. Boyalı Çakal'da bir çakal var. Yolda yürürken avlanmak istiyor. Bir tavuk kümesine giderken yolda bir boya kutusunun içine yanlışlıkla giriyor. Bir de ne görsün? Boya kutusunun içine güneş ışığı vuruyor. Ve çakal güneş gibi parlıyor. O arada içinden ne demiş biliyor musunuz? Ben e, güneşlerin kralıyım demiş. Diğer arkadaşlarına göstermek istemiş. Bütün çakallar güneş gibi çakalın etrafında dolaşmışlar. Peki ya senin adın ne olacak? Demişler. Güneş gibi parlayan çakal, bana bundan sonra çakal değil, tavus kuşu diyeceksiniz demiş. Arkadaşları hep birlikte sormuşlar. İyi de sen tavus kuşu gibi dans edebiliyor musun demişler. Hayır, dans edemiyorum demiş çakal. Peki ya tavus kuşu gibi tüylerin var mı demişler çakallar. Ona da hayır demiş çakal. E o zaman sen nesin demişler. O da hiçbir şey diyememiş. Bundan sonra hiç kendini beğenme. Yoksa yine böyle diyecek bir şey bulamazsın demişler. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bay bay.